Edenler. Çekelim provoke edenleri. Evet, ortalığı karıştıranları çekelim. Evet, grubu provoke edenler. Grubu provoke edenleri çekelim. Ortalığı karıştırıp polise vurup Dünya Kadınlar Günü'nde ortalığı provoke edenleri çekelim. Evet, görüyorsunuz. Hepsi SP üyesi. Ortalığı karıştırıp grubu provoke edip ortalığı karıştıranlar. Evet, grup belli. Diğerleri de işte grup belli. Bakın provoke ediyorlar. Polise vuruyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Polise vuruyorlar. Provoke ediyorlar. Görüyorsunuz bakın. Bakın grup belli. Grup belli. Ortalığı provoke eden, Dünya Kadınlar Günü'nü provoke eden grup belli. Evet, Dünya Kadınlar Günü'nü provoke eden grup belli. Bakın saldırıyorlar. Çünkü saldırıyorlar. Devamlı saldırıyorlar. Bugün de gözaltına alınıp provokatör yapmak istiyorlar. Evet. Bu güzel günü rezil etmek istiyorlar. Polisin üstüne saldırıyorlar. Her zamanki aynı kitle, aynı belli olan bir grup. Polise saldırıyor. Grubu provoke etmeye çalışıyor.